Merhabalar, bugünkü aracımız 2014 model Kia Sportage. Aracımıza 9 inç Android cihazımızı entegre ettik. Entegrasyonda ilk konu, aracın ilgili hatlarında dolaşan özel bir çerçeve kullanıyoruz. Aracın dörtlü tuşunu, airbag ışıklarını içine alan bir yapıda oluşan fiziki görüntü bu şekilde ortaya çıkıyor. Bu birinci konuydu. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmadık. Birebir karşılıklarını kullanıyoruz. Bir önemli konu, direksiyon simidinin üzerinde bulunan telefon açma kapama, bas konuşuna kadar tüm fonksiyondaki tuşların tamamını cihaz üzerinde çalıştırdık. Orijinal USB aktif. Bu araçların donanımında orijinal geri görüş kamerası var. Dikiz aynasında dileyen kullanıcılar için de ilgili kısma görüntüyü de aktarabiliyoruz. O zaman çözünürlükte kaybolmalar oluyor. Dileyen kullanıcılar için bu kullanıcımız istemedi. İlgili dikiz aynasındaki görüntüyü aşağıda taşıyabiliyoruz. Tekrar etmek gerekirse aracımız 2014 model Kia Sportage. 9. cihazımızı entegre ederken bir adet özel çerçeve kullandık. Konnektör yapılarını bozmadık. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Orijinal USB ile montaj tamamlanmış oldu. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor. Şu anda CarPlay arayüzündeyiz. Spotify'dan bir müzik açarak direksiyon kumandalarını gösterelim. Ses açma, ses kısma, şarkı geçişleri ileri geri sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Sessiz alma, kaynaklar arası geçişte çalışıyor. Çağrı geldiği zaman telefon açma ve kapama da çalışacak. Direksiyon kumandasındaki bas konuşa bir örnek yapalım. Orada mısın?
Dinliyorum.
İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda gökyüzü bulutlu ve sıcak.
Gibi kullanıcı artık direksiyon simidi elinden bırakmadan hem Apple CarPlay'de hem de Android Auto'da ilgili tuşu bas konuş olarak kullanmış olacak. Cihazımız başka neler kazandırıyor? Her iki akıllı telefondan ekran yansıtma, yani Screen Mirroring'i de ilgili uygulama üzerinden kablosuz olarak gerçekleştirebiliyor. Radyo kısmı. Radyoda RDS sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. 18 adet istasyon hafızasını alabiliyoruz. RDS sinyallerinin göstergesi olarak da isimleri olarak kayıt altına alabiliyor kullanıcı. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarım için Bluetooth altyapısı. Bluetooth 5.0 kullanıyor. Mikrofon kazanç ayarlarıyla da telefon görüşme kalitesi en üst seviyeye ulaştırmış oluyor. İlgili ikon vasıtasıyla da USB'ler üzerindeki videolara da erişim sağlamış olacak kullanıcı. Cihazımızda 3 türlü navigasyon var. Birinci tür navigasyon offline çalışan GPS üzerinden navigasyon. İkinci tür navigasyon ise cihaza internet paylaştırıldığı zaman Play Store hesabı oluşturulduğundan sonra ilgili kısımdan Play Store hesabı oluşturacak kullanıcı ve cihaza internet paylaştırdığı zaman artık Google haritalar ya da farklı uygulamaları cihaz üzerinde kullanmış olacak, Yandex ve benzeri. Üçüncü tür navigasyon ise günlük hayatta en çok kullanılan Apple CarPlay ve Android Auto modundayken konum mantığını araçta kullanacak. Far duyarlılığı, gece ve gündüz modları da cihaz üzerinde sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor ondan bahsedelim. TS18 platformu bu işte en stabil platform. TS10 ile birlikte 8 çekirdekli Cortex A55 işlemci kullanıyor 1.6 GHz hızında. 1280'e 720'de IPS ekrana sahip. IPS ekranının avantajı aracın değişik açılarına bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmıyor ve günlük hayatta akıllı telefonlardan aldığımız o dokunmatik hissiyatı da kullanıcıya kazandırmış oluyor. Aracımız 2014 model Kia Sportage 9. cihazımızda sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.